That explains
Explains what?
why you need a taxi.
Why I need a taxi?
Careful, my nail varnish.
Merhaba, ben Koçak, Erk Koçak. Sizlere bugün acayip keyifli, süper eğlenceli, felaket bir saat videosu hazırladım arkadaşlar. James Bond'un bütün filmlerini didik didik edeceğiz. Ne kadar saat takmış, nasıl kullanmışlar, nasıl anlatmışlar hepsini anlatacağız hep beraber. Sizlerden de ufak bir ricam var. Bütün saatleri inceleyeceğiz dedik. Bu bütün saatlerin içerisinden siz olsanız, sadece birini alabilecek olsanız hangisini almak isterdiniz? Aşağıya yorum kısmına bunu yazarsanız bir anket tarzı bir şey de yapmış olacağız. İlk olarak az önce Doktor No'da kullandığı Sean Connery abimizin taktığı Rolex altmış beş otuz sekiz Submariner'i gördük. Ama bu filmde kullanılan tek saat bu Rolex Submariner değildi. Bir de Gruen vardı. Evet, Gruen. Şaşırdınız mı? Gruen. Üstelik bu Gruen'in James Bond filmlerindeki son sahne alışı da olmayacaktı.
I need another thousand.
I admire your courage, Miss... Uh...
Trench. Sylvia Trench. I admire your luck, Mister
Bond. Really? Not quite.
Ooh, souvenir from another jealous woman.
I gotta get it.
Bond'un kolundaki NATO kayışa dikkat ettik mi Submariner'in üstündeki? İşte arkadaşlar bu NATO kayışın bu tasarımla beraber kült olduğunu söyleyebiliriz. Bond NATO diye geçiyor artık. Bugün bile yani altmış sene sonra hala birçok Rolex Submariner sahibi ya da benzer diver saat sabit, yani dalgıç saati sahipleri hala bu aynı tasarımdaki NATO kayışı Bond NATO diye arıyor, buluyor ve kullanmaya devam ediyor. Yani yaptıkları etkiye bakın altmış sene öncesinden.
Here we have a Geiger counter. Useful and unobtrusive. The sweep hand takes the radioactivity count. It's waterproof, of course.
But of course.
Francois.
Rum Collins, Mister Bond.
Yes. Just about that hour, isn't it?
For you? Of course. Vargas does not drink.
One more time again. Ma non è possibile, amore.
Spoil me.
In future, Commander, allow me to suggest a perfectly adequate watchmaker just down the street. Good God.
You see, by pulling out this button, sir, it turns the watch into a hyper-intensified magnetic field.
I could have shut you down when you landed, but that would have been ridiculously easy. You see, Mister Bond, like every great artist, I want to create an indisputable masterpiece.
Rolex'in hikayesini anlattığım videoyu hatırladınız mı? Hans Wilsdorf'u, şu pazarlama dehası olan Hans Wilsdorf'u. bin dokuz yüz altmışlardan bahsediyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz altmışlardan ve kol saatinden süper güçler çıkartan bir süper ajandan bahsediyoruz. Ve bu süper ajana bu filme bir şekilde viral reklam vermeyi akıl edip bunu başaran Rolex markasından bahsediyoruz.
External L O two pressure. Moonraker five, reset. External L H two pressure. Retract crew access arm. Get back quick. T minus ten seconds. Nine, seven, six, five, four.
Hmm, bang on time.
double oh seven, are you there?
The homing device is compatible with the standard issue radio directional finder in your watch. If you haven't lost it.
Oh, that's amazing, Q. It does work.
Oh, that's the latest liquid crystal T V.
Hmm. Very handy. Hmm. Perfect image, Q.
Really, double oh seven.
Oh, Commander Bond.
Call me James. It's five days to Alaska.
Mister Saint John Smith.
Saint John Smythe, my dear.
Monsieur Smythe, my name is Carpine, head of security.
How do you do?
We have a room for you at the chateau.
Oh, splendid.
By the way, the preview's already in progress at the main stables.
Oh, is that it?
No, no, those are the servants' quarters. Stables is over here.
yetmişlerde Seiko'nun kuars saati icat etmesinden ve daha sonra da işte kendilerine göre kuars devrimi, İsviçrelilere göre kuars krizine sebep olmasından bahsetmiştik. Kuars saatlerin dünyayı domine etmesiyle beraber Seiko da iyice güçlendi ve Seiko da viral reklam konusunda Rolex'in peşine takılıp Bond filmlerine sponsor olmaya başlamış. Şimdi viral reklam demişken bu videomuzun sponsoruna gelelim. Bu videomuzun sponsoru arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi North Face. Yani <laughs> yine şaka şaka tabii ya. Yine videoya sponsor olan kimse yok. Ama benim için en kral sponsor sizlersiniz arkadaşlar. Kanal beklediğimden de hızlı büyüyor valla. Şaşkınım. Yani gerçekten teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı tek tek çok teşekkürler. Bu videoyu da beğenirseniz kanalımıza da abone olursanız gerçekten bana yapacağınız en büyük destek bu olur. Sponsorluk olur. Yani benim sponsorum sizlersiniz. Yani ne yalan söyleyeyim.
Ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim.
Abone sayısı arttıkça daha çok video hazırlayasım geliyor işin açıkçası.
The watch. New model. Still press here, do I?
This looks familiar.
We've made some improvements.
Have you indeed?
Okay. Four hours out and four hours back.
Mm-hmm. Assume the boat is traveling at a speed of...
Oh my God.
It's all right, it's all right, it's all right. Now, new watch. Um, this will be your twentieth, I believe.
How time flies.
Yes, four double oh seven. Why don't you establish a record by actually returning this one?
Oh, no!
Former S A S types with easy smiles and expensive watches. Rolex?
Omega.
Beautiful.
Wow! Omega artık parayı nasıl basmışsa direkt büyük A B'ye saldırı var yani. Fena, çok fena. Çok iyi, vallahi çok iyi.
It appears the funds are being withdrawn as we speak.
Where?
The Venice branch, of course, Saint Mark's Square. Is there a problem, Mister Bond?
I've just been reviewing Bond's tests. Seems you've passed by the skin of your teeth. You're back on active service.
Congratulations. Thank you. I'll, um, I'll be outside.
I only have one question.
Ya, bu artık viral de değil ya. Bayağı bildiğin subliminal mesaj. Yani bilinçaltımızda falan oynamaya çalışıyor. Hollywood'da, Amerikan filmlerinde falan alışırız da yani James Bond'da bayağı bayağı Omega bayağı bir para harcamış demek ki ya. Kafayı takmış abi demiş herkesin kafasına kazıyacağız biz Omega'yı. Madem Bond'la oluyor bu işler biz de Bond'la yaparız demiş Omega'da.
Shall I? Sì, è laggiù.
But you can have this.
Does it do anything?
It tells the time. Might help with your punctuality issues.
M's idea?
Precise.
One minute. One minute.
Did you say something?
Tempus fugit.
What?
I can't hear you, James. I said, doesn't time fly?
Eh, Omega son dönem Bond filmlerinin ağır abisi olmuş. Bu artık belli ortada. Bir diğer acayip kült Omega saati daha var arkadaşlar. Speedmaster biliyorsunuz. Omega saatlere girmişken bu videodan sonra hemen şuradaki videoya geçip Speedmaster'ın hikayesini anlatmıştık. Onu da izlemenizi çok tavsiye ediyorum. Yok abi ben o videoyu zaten izledim biliyorum diyorsanız da hemen burada çıkacak olan onun altına çıkan videoyu izlemenizi şiddetle öneririm arkadaşlar. Ne diyoruz? Hoşça kalın, saatlerle kalın arkadaşlar.